İnsan böyle özellikle depresif oldukça ya da işte kötü zamanlar geçirdiğinde, hatta adet öncesi kendinden çıkan öfkesi yaşayan vesaire böyle yeme atakları yaşayan, bir de bu düzenli olan ya da ara ara yaşanan bir durum gibi ifade ediliyor.
Duygusal yeme kesinlikle incelenmeye değer bir konu, ele almaya değer bir konu. Çünkü yeryüzünde obezitenin en sık nedenidir duygusal yeme. Herkes duygusal yemeği sadece işte bir takım duyguları gidermek için yeme gibi düşünüyor. İşte üzgünken yeme, öfkeliyken yeme, kaygılıyken yeme gibi. Yani bir takım duyguların etkisiyle yemek yeme gibi düşünüyor herkes duygusal yemeği. Ama bunun çok ötesinde bir kavram aslında duygusal yeme Kumru. Şöyle düşünebilirsin, yani biz iki nedenle yemek yiyoruz. Biri biyolojik açlığımız, yani gerçekten fizyolojik bir ihtiyacımız nedeniyle karnımız aç olduğu için yemek yiyoruz. Bir de psikolojik açlık var, o da haz alma ihtiyacıyla yeme. Yani hedonik ihtiyacımızı karşılamak için yemek yeme demek. İşte aslında biz biyolojik açlığımız dışında yediğimiz her zaman duygusal yeme yapıyoruz. Şimdi bu tanımı düşündüğünde yeryüzünde duygusal yeme yapmayan kimse yok, değil mi? Yani anoreksiyanın kısıtlayıcı alt tipi dışında hepimiz duygusal yeme yapıyoruz. Ama bunu ne kadar abartılı yapıyorsak ve ne kadar sık yapıyorsak ve o sırada ne kadar kalitesiz kalori tüketiyorsak o kadar kilo alıyoruz.